Evet, herkese merhaba. Ben Hamza Yardımcıoğlu. Bu yayını dünkü son dakika yayınının bir devamı niteliğinde çekiyorum. Son durum nedir ona bakacağız. Son gelişmeler, krizin neresindeyiz? Çünkü dün dedik ki yani olay başladı. Evet başladı ama bir günde bitmez. Yani bir günde olan biten bir olay değil bu. Şimdi içinde bulunduğumuz hafta daha çok enteresan başka şeylere de gebe. Onu söyleyeyim. Şimdi birazdan bu videoyu paylaşacağım. Çektiğim saat ve tarih itibariyle söyleyeyim. 11 Mart 2025 ve akşam saat 6'ya 3 dakika var. 6 diyelim. Akşam saat 6'da çekiyorum bunu. Bakacağız, hem trendlere bakacağız hem de olaylara. Tabii bir son dakika haberiyle başlayayım. Bu çok ilginç bir haber. Türkiye medyasında yer almadı. Yabancı medyayı tararken karşıma çıkan bir haber. Türk Hava Yolları'nın bir uçağı arkadaşlar. Bugün oluyor bu olay. İstanbul'dan kalkıp Moskova'ya gidecek. Ağır bir drone, Ukrayna drone saldırısı Moskova'daki gerçekleşen bir saldırı sebebiyle iniş yapamıyor ve acil durum ilanıyla şey yapıyor. Acil bir inişi Litvanya'ya gidiyor. Bu ilginç bir haber. Ondan sonra bir bakayım dedim. Hatta şöyle bir de harita üzerinden de bir şey yapalım bakalım. Normalde İstanbul'dan kalktığı zaman böyle direkt, direkt bir uçuşla Moskova'ya gitmek yerine Ukrayna hava sahası kapalı olduğu için işte Romanya, Slovakya, Polonya, Belarus üzerinden böyle Ukrayna'nın etrafından bir yay çizerek normalde gidiyor. Ama oraya işte artık Rusya'dan mı geri döndü, Moskova'nın üzerinden mi, hangi hava sahasından, o haberin detayında çok yok ama buradan hop böyle geri batıya doğru Litvanya'ya gidiyor ve orada iniş yapmış. Sonra şeye bakayım dedim, ne oluyor ya? Yani Rusya'da, Moskova'da öyle bir şey mi var falan. El Cezire'den aktaralım haberinde. Bir sürü başka yerlerde de vardı da. Ukrayna Moskova'ya ağır drone saldırısı hedef aldı. Saldırısıyla hedef aldı diyor. Ondan sonra Rusya hava savunması 337 tane drone'u vurmuş. İşte 10 tane bölge üzerinde. Yani bu haberin aktardığına göre. Ondan sonra böyle ilginç bir durum bugün var. Türk Hava Yolları uçağı iniş de yapamamış falan. Ondan sonra ama işte yabancı medyada bu karşımıza çıktı. Şimdi arkadaşlar dün dedik ya, evet olaylar başladı. En son duruma bakalım. Yani yine duygu durum endeksinden bakacağız. Aşırı korku düzeyi gösteriyor. Şu anda 14. Dün baktığımızda bu 15'ti. Yani bu sıfıra ne kadar yakınsa o kadar felaket. Öyle düşünün yani. Sıfıra yaklaştıkça bir gram şey kalmıyor. <laughs> Cesaret kalmıyor. Korku kalıyor, tamam mı? Ondan sonra bu böyle bir endeks. Ondan sonra bakın şu Google Trendler çok önemli. Buna dün de bakmıştık. Bugün dünkünün iki katına çıkmış durumda. Bu resesyon kelimesinin işte ne kadar makalede geçiyor, ne kadar aranıyor, ne kadar konuşuluyor. Şu an bütün dünyanın trendi, konuştuğu şey bakın burada nokta nokta gösteriyor. 2025 Mart ayı, daha Mart'ın başındayız yani Mart'ın 11'indeyiz.
Daha ay bitmedi bile ama şu anda geldiği nokta daha önceki büyük kriz ve resesyon seviyelerine bakın. Burası 2020 resesyonu, 2021, 2022 resesyonu. Burası da 2007 ve 2008 resesyonu krizleri. Gelin bakın bugün geldiği noktada aslında Google trendleri de bir şey bize ilanını yapıyor. Yani şu anda bu bir gösterge ve çok yani belli ki yani çok bariz bir şekilde resesyon içine girdiğimizi görüyoruz. Zaten Fed'in Atlanta şubesi, onu da geçen haftalardaki yayınlarda, geçen günlerde falan, geçen haftada söylemiştim. Neydi o da? Büyüme tahminini eksi 2.8'e güncelledi. Yani bayağı ağır bir resesyon. Şimdi arkadaşlar dün çok ciddi çöküşler oldu. Yani hem endekslerde hem şirketlerde. Mesela işte borsanın başını çeken böyle piyasa yapan şirketler var. Nvidia falan böyle o tarz yani işte Tesla mesela %15,5 düştü ya bir günde arkadaşlar. Bir günde çöküşe bak Tesla'nın. Neyse şu an baktığımız Tesla değil, ona bakacağız şirketlere. Yani o çökmüş yani resmen çökmüş. Ortada cenaze var. Bildiğin cenaze var. Şu an işte o ilan edilecek. O noktaya geldik. Şimdi bakın Russell'dan bakalım. Russell 2000 endeksi düşüşler hala orada devam ediyor. Bu kırılan trendleri dün anlatmıştım zaten. Hala devam ediyor. Nasdaq'a bakalım. Nasdaq'ta olay şöyle oldu dün arkadaşlar. %4.96'ya kadar günlük düşüşü gördü bak. 4.96. Yani neredeyse 5 olacak. 5'e 0.4 puan kaldı. Yani 0.1 bile değil he. 0.04. Pardon tabii 0.04. Yani böyle kıl payı %5 olsa ne olacaktı? Şalteri indireceklerdi. Çünkü böyle bir kuraldır bu borsalarda. Günlük düşüş %5'i gördüğü anda hemen şalter indirirler. Yani devre kesme denir buna. Devre kesici uygularlar. Bütün alım satımlar durdurulur. Her şey durdurulur. Daha fazla kayıp olmasın bahanesiyle ama bir sürü kişi de içeride yakalanır. Sen elinde hisse senetleri malı satacaksın. Satamıyorsun, sattırmıyorlar falan. Öyle bir panik hallerinde paniği yavaşlatmak için. O yüzden bir günlük şeyde günde işte %5'i bulduğu anda şak diye indiriyorlar. Sonra tekrar açıyorlar. Bir seans daha açılıyor. Yine olursa bir daha şey yapıyorlar. Ondan sonra ikincisinden sonra da zaten kapatıyorlar. Yani o yüzden bir günde böyle bir gün içerisinde %15'lik düşüş şeyde olmaz. Bir borsa endeksinde olmaz. Ama şirketlerde oluyor. Şirket bazında. Şimdi bakın Nasdaq'taki durum bu. Daha da beter duruma gelmiş durumda. Hala düşüşler devam ediyor. Şimdi bunun <clears throat> daha önceki örneklerinden nasıl olduğuna bakacağız. Bakacağız. Yani tam şu an ne oluyor onu anlamak için daha önce olmuşuna bakarsın yani, değil mi?
S&P'ye de hızlıca gidip bakalım. S&P'yi ben şöyle yaptım. Hatta onu baştan yapayım da siz de görün. Şimdi bugüne gelelim. Bakın güncel durum iyice bak şu düşen trend vardı ya, onu dün henüz kırmamıştı. Bak orada bir destek yaptı. Bugün onu da kırdı. Yani yerle bir gidiyor. Paldır küldür gidiyor yani. Önünde hiçbir destek falan bırakmıyor. 200 günlük hareketli ortalama. Ardından bu düşen trend. Yükselen trendi zaten. Bu yükselen trende ne diyorduk biz? Ölüm trendi. Onu zaten kırmıştı o geçen haftalarda. Şu anda artık aşağısı uçurum arkadaşlar. Onu biz görüyoruz S&P'de. Şimdi bakın şöyle uzaktan baktığımızda bunun artık bir <laughs> uçurum olduğunu görüyoruz değil mi? Aynı 2020 yılındaki yaşanan kriz gibi, bunun işte başlangıcı gibi. Şimdi oraya bir yaklaştırayım. Bakın siz de görün. <clears throat> Bakın. Şöyle yaklaşalım. O çöküş ne zaman başlamıştı? Şubat'ta başlamıştı. Değil mi? Bakın. Şubat ayında. Burası 21 Şubat başlıyor işte 24'ü, 20 Cuma'ymış. 24'ünü atlıyor buradan. Hafta sonu araya girdiği için. Bakın burada gapli bir düşüş gidiyor falan. Sonra yani burada aslında olayın burada başladığını görüyoruz değil mi? Ama buradayken insanlar şöyle dedi. Ha tekrar yükseliyor falan. Ha düzeltme oldu. Ha rahatladı falan. Alakası yok. Oradan bir hafiften bir toparlar gibi. Bu tuzaktır. Buna boğa tuzağı denir. Bu kafes kuruyorsunuz. Ne kadar çok kuş içeride yakalanırsa ya da balık mesela ne bileyim işte. Onu bir günde bitirmiyorlar abi bu şeyi, krizleri. Bir günde hop çöktü bitti falan öyle değil. Ne kadar uzun sürerse o kadar kişi hadi biraz daha gel, biraz daha tırtıklayalım seni, biraz daha götürelim, indirelim seni. Ondan sonra bakın burada Mart ayına geldi burası. Mart'ta ondan sonra 6 Mart, 7 Mart, pardon 6'dan 9'a atlıyor. Araya hafta sonu girmiş. Bakın buradan görüyoruz. Zaten 9 Mart'tan sonra tabii bak 9 Mart'ta nasıl olmuş? Bak çok derin bir düşüş var burada. Bir önceki haftalık kapandığı yerden gapli bir şekilde açmış, daha da düşmüş ve o gün 9 Mart 2020 günü devre kesti. Tamam mı? Borsalar devre kesmişti. Hatta kara pazartesi falan dediler. <clears throat> Aynı bu hafta olduğu gibi. Herkes kara pazartesi diyor ya dün için. Ondan sonra ertesi gün böyle hafif bir yükselir gibi oldu. <clears throat> Aynı aşağı yukarı aynı seviyelerde. Salı günü, çarşamba da böyle seyretti. O yüzden bu salı çarşamba günü falan böyle çok büyük bir çöküş ben açıkçası beklemiyorum. Ondan sonra perşembe günü geldi. 12 Mart perşembe gün. Tabii Türkiye saatiyle geceydi.
Yani bizde artık güneş battığı için, hatta ben şey olarak değerlendirmiştim onu. Yani bizim şeyimizde güneş batınca tarih attığı için güneşin batışıyla özellikle okültizmdeki gelenek budur. Güneş batar, ertesi güne geçmiş olursun. 13 Mart. 13 Mart kabalistik olarak okült anlamda 13 Mart 2020 tarihi önemli bir tarihti. O tarihte o gün bir şeyin olacağını ben şeyde de kitabın kapağında da kodlamıştım. Onu hatırlayacaksınız. O gün hakikaten çöktü. Büyük çöküşün yaşandığı gün ertesi günde devam etti falan, ta daha dipte devam etti. Yani biz şu anda aslında bu şeyle karşılaştırırsak neresindeyiz dersek, bence benim fikrim bu. 3 Mart, pardon 5 Mart, dur bakayım. 5 tabii. Yok pardon 9 Mart, 9 Mart. 9 Mart'ın muadilini biz <laughs> dün yaşadık. Şu 9 Mart 2020'de yaşanan çöküşün muadilini biz yaşadık. Şimdi öyle bir noktaya getirdiler ki dün 4.96 Nasdaq. Sonra gün içerisinde tekrar toparladı. Kaç oldu? %4 ile kapattı. %4 ile bakın şu anki şeye bakalım. Şu anki durum kırmızı. Her yer kırmızı. Bütün dünya, Avrupa'da falan da düşüşler devam ediyor. Ama dünkü kadar böyle derin değil günlük olarak. Tabii günün ilerleyen saatlerinde ne olur? O da ayrı, daha da derinleşebilir. Ayrı bir konu ama. Şimdi arkadaşlar bakın. Nvidia değil mi? Şimdi dün %5'in üzerinde %5,5 günlük değer kaybetti. Yalnız bakın şunun uzun biraz daha bir geniş vadeli şeyine bakın, fiyat hareketine. Ya bu da, bak gördüğü seviyelere bak, 150 doları geçmiş, 153 doları görmüş bu, tamam mı? Yani bunun en yüksek seviyesi all time high denilen, ATH denilen seviyesi 153 dolar. Şu an geldiği yer, şu an bulunduğu yer 108 dolar. Hatta biraz daha bile aşağı gelmişti bu, 105'e falan gelmiş. Şu an söyleyeyim 108. Yani üçte birini kaybetmiş. Üçte bir değer kaybı. Yani 3 trilyonun üzerinde piyasa değerine ulaşmış bir şirketten bahsediyoruz arkadaşlar. Ne zamandan beri? Ocak ayının ortalarından beri. Tamam, Ocak'tan beri diyelim. Ya hadi bir 2,5 ay değil mi? Ocak, Şubat, Mart'ın başındayız. Mart'ı ne sayıyorsun? 2 ayda kabaca. 2 ayda arkadaşlar %33, üçte bir değer kaybetmiş ya. 3 trilyonluk bir şirketten bahsediyorsun. 1 trilyon dolar tek bir şirkette buharlaştı. Tek bir şirkette. Yani bu yeni değil, yeni başlamadı. Burada başladı işte. Bu senenin başında da o trendlerde. Şimdi bunun daha gideceği yer var mı? Bana göre var. Yatırım tavsiyesi olarak düşünülmesin. Fikrimi söylüyorum. Bakın burada en yakın gideceği uçurumun yakın noktası. Burada bir kocaman bir gap var. Yani bu kapatılmamış bir gap. O da o gap seviyesi de şu an 67 dolarda, 68 dolarda duruyor.
68 dolar. Yani 108 dolar ya şu an. 68'e kadar burada yol gösteriyor. Daha ağır bir çöküşte bir tane de burada var. O da 31 dolardı. Şimdi diyeceksiniz ki ya 31 o kadar da olur mu? O kadar da düşer mi? Arkadaşlar devasa balon var ya. Ya bunu uzun süredir konuşuyoruz. Nvidia işte burada başı çektirilen şirket. Yani öyle bir şirket ki yani o kadar balon Türkiye ekonomisinin iki katına tek bir şirket ulaşabilir mi? Yani böyle bir şey. Yani bu abartı. O yüzden buraya kadar bile benim fikrim 30 dolarlara kadar bile gelme ihtimali olduğunu düşünüyorum. Nvidia'cılara duyurulur. Yani böyle Nvidia tapıcılarına diyelim. Çünkü böyle öyle tapanlar tipler var yani bakıyorum bu o kadar geleceğin şirketi, buna hiçbir şey olmaz. Ondan sonra bu daha çok daha potansiyel falan filan. Ya bunun ne zaman? 2-3 hafta önce bilanço açıkladı. Yani bilançosu normal beklentinin bile üzerinde gelmesi, iyi gelmesine rağmen bu bak şuradaki çöküşü yaşadı ya. Yani burada 3'te 1'ini kaybetti diyoruz bak. Yani gerçi o daha yakında ama tabii %15-20 falan bilançonun üzerinde değer kaybetti. Demek ki bu öyle şeylerle olmuyormuş. Bu veriler oldu da ona göre olmuyormuş. Ondan sonra bakın Tesla'ya bakalım. Ya şuna bakar mısınız ya? Bak şunun bak ATH'sine bak, en yüksek seviye 489 dolardan nereye gelmiş? 229 dolara. Ya %50'den fazla değer kaybetmiş. Ve ne kadar süre içerisinde? Ya bu da işte Aralık sonu. <clears throat> 3 ay. 3 ay bile değil aslında. 2,5 ayda %50'den fazla değer kaybetmişse bir şirket. Bu çökmemiş midir şimdi buna? Ne diyeceğiz? Ya ceset var diyoruz ortada. Ya şuna derinliğe bakar mısın şu düşüşün? Anlatabiliyor muyum? Hani bir şey olmadı falan filan demeyin yani. Kimse demesin. Ondan sonra şeye bakalım. Şu çok önemli bir durum. Japon yeni dolar, Japon yeni kuru. Bu çok belirleyici. Dünkü anlattığım şey şu anki seviyesi 147,5'ta. Yalnız ben size bir şey söyleyeyim mi? Şimdi diyoruz ya bak bu hafta dün detaylarını uzun uzun anlattım. Trendleri falan anlattım. Girmeyeceğim tekrar ama bu senaryo bu hafta çalışırsa ben size söyleyeyim mi? Onun benzeri şurada olmuştu. Bak Japon yeni dolar Japon yeni kurunda bak bu 200 günlük hareketli ortalamasının altına indi Ağustos ayında. Orada ama o çok kısa sürmüştü. Sonra tekrardan bak hop yukarı doğru gitmeye başladı. Olayı öyle toparlamışlardı. Bu carry trade meselesi. Dolar TL'de bir ani zıplama hareket olmuştu. Eğer bu hafta bunun muadili gerçekleşir ve devam ederse ben söyleyeyim size doların 50 lira üstüne çıktığını bu hafta görürüz. Cuma'dan itibaren görürüz. Bak ama bu senaryo çalışırsa diyorum ha. Yani şimdi bunu da yatırım tavsiyesi olarak anlaşılmasın. Gidin şunu alın bunu alın falan demiyorum. Bak senaryoları, olasılıkları söylüyorum. Ama şu an bir şey oluyor gibi gözüküyor. Yani bütün bunlar gerçekleşiyor gibi gözüküyor. Hem endekslerdeki şeye baktığımızda hem de böyle Google Trendlerden ondan sonra işte bu al 14.
Yani ilginç şeyler oluyor arkadaşlar. Bu şeye baktık mı Dow Jones'a? Dow Jones'taki duruma da bakalım. Dün 200 günlük hareketli ortalamasını henüz kırmamıştı. Zaten dün ben o yayına başladığım zaman Amerikan borsaları yeni açılmıştı demiştim size. Daha Nasdaq'ın düşüşü de %2-2,5'larda falandı yani. %2-2,5 arasındaydı. Demiştim ilerleyen saatlerde şey olabilir diye. Şimdi bugün tabloyu daha net görüyoruz ve o esnada bu 200 günlük hareketli ortalaması Dow Jones'ta kırılmamıştı. O da geldi. Bugün o da oldu. Hepsi tamamlıyor arkadaşlar. Bakın şu düşen trend, yani Nasdaq'ta ve S&P'de kırılmış olan bu trend S&P'de bugün kırıldı. Bakın bugün kırıldı bu. Dow Jones'ta henüz o kırılmadı. <laughs> Bir tek o kaldı. O da bilmiyorum herhalde bu muhtemelen bugün bilemedin yarın bunu da kırar. Bütün hepsi artık tablo iyice net hale gelir. Ve ya bu panik satış dalgasıdır. Bu olay başlamış yani belli öyle gözüküyor. Bunun hazırlığını yapmışlardı. Hazırlığını nasıl yapmışlardı? Altın ve gümüş külçelerini tonlarcasını ya Londra'dan, bu haber çok konuşulmadı. Hatta neredeyse hiç konuşulmadı. Hep altın üzerinden konuşuldu. Bir hesap yaptım. Dur bakayım onu kapatmış mıyım? Yok, kapatmışım o sayfayı. 200 yaklaşık 220 pardon ne 220'si? 2200 ton gümüş külçe sadece Ocak ayında Londra'dan Amerika'ya taşındı. 2200 ton arkadaşlar. Yani altınla ilgili boyutu biliyoruz yani. O orada o 450 tonun üzerinde taşındı. Bir şeyler hazırlık yapıldı. Bir şey, <laughs> yani durup dururken olmadı. Al işte onun neye hazırlık yapıldığını da şimdi artık daha net bir şekilde görüyoruz. Bu son duruma dair bir şeydir. Bilgilendirmedir. Devam ediyor. Borsalar, piyasalar açık devam ediyor. Bir şey olursa acil durum son dakika yayına da gireriz icabında. O problem değil. Ama salı, çarşamba ama özellikle perşembeden sonra ben kıyametin kopabileceğini düşünüyorum. Perşembe gününden sonra. Çok acayip şeyler olabilir. Diyerek tabii dediğim gibi yine hatırlatıyorum. Dolar TL kuruna dikkat, sadece dolar değil döviz diyelim. Orada da hareketlenme başladı. Orada da artık iş kayış kopabilir. Kontrol dışına çıkabilir. Bu saatten sonra herkes kemerleri bağlasın derim. Dikkatli olun. Diyerekten uzatmadan bu yayını toparlıyorum. Herkese selamlar. Hoşça kalın.